Değerli dostlar, bütün dostlara selam olsun. Özbekistan'dayız. Nevai şehrine yaklaşık 30 kilometre uzaklıkta Sarmıs bölgesi kaya resimlerindeyiz. Arkamda bir pano var. Kağan panosu, yani çok miktarda var, tanıtacağım şimdi. Özbekistan'da bu tür yerler çok az olur. Dümdüz ova, çöl ya da bozkır, öyle söyleyelim. Burada böyle bir alan. Kaya resimleri var. Yakından tanıtacağım. Çalıştığımız yeri görmeniz açısından da şöyle dikenin üzerinde duruyoruz ve yaklaşık 150 metre var. Yani Allah muhafaza ayağımız kaysa. Bu arada Sezgin Bey'le beraberiz. Sezgin Bey benim kardeşim. Teyzemin kuzeniz yani yedi dilde. O bana öyle. Çevrede bolca var bu ama Kağan panosu bu gibi görünüyor. Yakından tanıtmak istiyorum. Buradan götürülen parçayı Taşkent Müzesi'nde milattan önce 5000 yıla tarihlemişler. Ruslar yapıyor bu işi tabii. Bir de şunu söylemek istiyorum. Türkiye'de bunun bir araştırma merkezini açamadık. Bunlara İranlılar sahip çıkıyormuş. UNESCO'ya da başvurmuşlar tescilini alabilmek için. Ben bu kadar bu çaresiz şartlarda buralarda uğraşıp da eğer İranlılar tescil ederse de ben de devlet kurumlarıma hakkımı helal etmeyeceğim. Ben yıllardır bu şekilde uğraşıyorum. Devletin hiçbir kurumu bu konuya sahip çıkmadı. Özellikle belirtmek isterim. Eğer Türk tarihi yazılacaksa da bunlar dikkate alınarak yazılacak. Milattan önce 5000-3000 yılları arasında yapılmış, gördüğünüz gibi Türklerin avcılık dönemi. Panoda gördüğünüz her şey avcılıkla ilgili, tarım falan yok. Belli ki bundan 6000-7000 yıl önce yapılmış resimler bunlar.